Maalesef kötü bir akşam. Fenerbahçe penaltılarla veda etti. Murat Aşık'la birlikteyiz. Yani nereden başlasam bilemedim abi ya.
Ya önce bir teşekkür ederim abi. Fenerbahçe elinden gelen her şeyi yaptı.
Ya çok yazık oldu ya.
3-1'in rövanşı. İşte o İstanbul'da son golü yemeseydikle başlarız anlatmaya. Yani 2-1'e kapatabilirdik maçı. 1-1 bitirebilirdik. Buraya geldik 2-0. Uzatmada gol bulabilirsin. Normal sürede gol bulabilirsin. Olmadı. Penaltılarda yani yine çalışmadık herhalde biz penaltıya. Yani bu çalışılmış penaltı atışları değil bunlar. Yani Fred'inki, Tadic'inki, hele hele Mert Hakan'ınki.
Ya abi 5 tane penaltıdan yani.
Üçünü kaçırdın. Yani ve sonuncusu en kötüsü oldu. Yani penaltı yani ya tamam penaltı kaçırır. Roberto Baggio da kaçırır Dünya Kupası finalinde de. Abi ne bileyim kaleyi bir şey diyecek de bir şey yok ya. Kırıcı maçlar bunlar. Yani normal süre sonunda elensen bu kadar kırmaz belki. Geçen sene Olympiakos'a da böyle. Yani maçı getirdin getirdin penaltılarda gitti. Bunu da getirdik getirdik yine penaltılarda gitti.
Abi şöyle hikayesi çok acayip bir maç. Yani 3-1 yenilmişsin ilk maç. Geliyorsun buraya 2-0. Ya Fenerbahçe kazanacaktı. İşi bitiriyordu neredeyse. Verilmeyen net bir penaltı. 118'de.
Kesin bir penaltısı verilmedi Fenerbahçe'nin Mert Hakan'a yapılan.
İş buraya geldi ve ama ya doğal olarak abi 5 penaltıdan 3'ü kaçınca
Abi bu penaltılar tabii strateji işi. Ben hiç anlamam mesela. Niye ilk ya da son penaltıyı genelde takımın ana penaltıcısı atar. Mesela bizde Dzeko ana penaltıcı, ikinci penaltıyı attı. Yani ya 1 ya 5 atar genelde iyi penaltıcılar. Hani başlangıç ya da sonu. Bilemiyorum tabii artık bu saatten sonra olmuş ölmüşe de bir çare yok, yapacak bir şey ama ben her şeyden önce takımıma teşekkür ediyorum. En azından bu sene de Mart ayını Avrupa Kupalarında Türkiye'ye gösterebildi. Ama yine çok hazin bir şekilde geçen sene olduğu gibi yine penaltılarla elendik.
hakikaten çok az.
Ama her şeyi denedi, her şeyi yaptı. 120 dakika. Artık Avrupa serüveni, Avrupa defteri burada kapandı. Tabii biz bazıları gibi tek kulvara düştük diye sevinecek halimiz yok, üzülüyoruz. Ama bu üzüntünün de çok uzun süreli olmaması gerekiyor. Yani hayat devam ediyor. Şu anda işte gece saat 2. Yarın hayat devam ediyor olacak. Lig, Türkiye Kupası. Yani burada kalmamak gerekiyor. Kafaların burada kalmaması gerekiyor ama bazı... Ya bir defa bu şu penaltı işte benim hakikaten aklım almıyor. Yani penaltı çalışıldıysa ayrı bir senaryo, çalışılmadıysa ayrı bir senaryo.
Ya abi çok Murat abi çok ucuz gitti abi yani.
Hayır ya penaltılar şey değil yani.
5 penaltı yani kızıyor yani insan, anladın mı?
Kötü penaltılar attık.
Evet abi.
Yani iyi atarsın, atıyorum karşında Emiliano Martinez gibi penaltı avcısı vardır. Hepsini çıkartıyordur sağdan soldan. Bir şey demezsin. Ya biz birini ortaya vurduk. Kaleci ayağına vurdu. Birinde Fred göstere göstere köşeye vurdu. Zaten Mert Hakan'ınkini konuşmuyorum yani. O
Dağlara taşlara at.
garip. Ama ben bir daha söylüyorum. Ben Sonuçta buraları gördük Avrupa'da. Teşekkür ediyorum takıma ve diyorum yani buradan sonra hayat devam ediyor. Lig yarışı şimdi Türkiye'nin büyük bir bölümü mutlu tabii Fenerbahçe elendiği için. Onların mutluluklarını kursaklarında bırakmak da bu takımı ve bu çocukların elinde. Onun için de buraya takılı kalmaman gerekiyor. Evet, bu akşam üzüleceğiz. Taraftara biz de üzüleceğiz ama yarın yeni bir gün. Hatta yarın değil, şu anda yani birkaç saat sonra yeni bir gün başlıyor. Pazar günü çok önemli bir lig maçımız var. Tamamen oraya odaklanıp milli arada da psikolojik yaralarımızı saracağız. Yani milli araya kazanarak girip bu Glasgow'un yaralarını bu 3 günde saramayız. Bu yaraları milli takım arasında saracağız.
Yani ben Fenerbahçe'nin bugün açıkçası güçlenerek çıktığını düşünüyorum abi. Bir kere oyun olarak bak penaltılarda kaçabilir, olabilir.
Ya şunu gösterdi kardeşim evinde
Benim tek kızgınlığım şu. Yani 5'te 3 olmaz baba. Yani
5'te 2. Attın 5'te 2 attın.
yok yok şey açısından söylüyorum. Hani kaçırdığın açısından ben kafam oraya da çünkü yani çok yazık oldu. İrfan çok iyi kurtardı. İşi bir noktaya getirdi. Oyunla ilgili yine söylüyorum. Yani Fenerbahçe işi bitirecek noktaya geldi. Birkaç kez geldi hatta. Net bir penaltısı verilmedi. Hadi onları da diyoruz ki olur böyle şeyler ama penaltılarda diyecek bir şey de yok abi. Yani ne diyebilirsin yani?
Ya ne diyelim şimdi, bir şey diyemeyiz. Belki çalışılmıştır, bu 5 isim belirlenmiştir. Çalıştılarsa da belki atmosferi kaldıramadılar. Ne bileyim, bilmiyorum yani. Şimdi Tadic'in kaldıramamasını aklım almaz. Fred'i, hadi Mert Hakan belki ilk kez böyle bir atmosferde penaltı kullanmıştır. Amenna, ama Fred ve Tadic'in
Çok riskli attı Mert Hakan abi. Yani o tavana iş.
tam riskli de abi Fred şimdi ilk penaltı hep kıymetli. Şimdi Tadic geçen sene Olympiakos'a da atamadı. Burada da atamadı. Ya ben çok seviyorum Tadic'i ama ya baba bir yerde bir şey atama yani. Buralar önemli. Yani burada sen ilk penaltıyla golle başlasan rakibi baskı altına alacaksın. Çünkü ilk atmanın öyle bir şeyi var. Ne diyeyim abi, diyecek bir şey yok. Yani tekniğin taktiğinde konuşulacak bir şey yok. Konuşuyorlardı şu an teknik taktik bir şeyler. Ama Fenerbahçe'nin net bir penaltısı verilmedi uzatmalarda maçın sonlarına doğru. Mert Hakan'ın bileğine vuruyor adam yani. Daha nasıl penaltı olacak?
118 ya. 118.
Hayırlısı böyleymiş, diyecek bir şey yok. Bazen kaderden öteye geçemiyorsun. Kaderden öteye köy yok. Demek ki kaderimiz burada elenmekmiş. Umarım dediğin gibi buradan güçlenerek, pazar gününe bunu taşımayarak, pazar gününe buradan Fenerbahçe taraftarına çağırım, o stadı tıklım tıklım doldurup bu çocukları bağrımıza basmamız lazım. Ya ben en azından öyle yapacağım. Herkesten de aynısını bekliyorum. Büyük Fenerbahçe taraftarı gücünü göstermeli. Pazar günü tek boş koltuk kalmamalı Kadıköy'de. Çünkü lig yarışında bir yara almadı Fenerbahçe. Çünkü Türkiye'de bir haftadır, son bir haftadır özellikle rakibimizin algı çalışmaları sayesinde sanki Fenerbahçe Türkiye'de puan kaybetmiş gibi bir hava oluşturuldu. Öyle bir şey yok. Galatasaray'ın bir maç fazlasıyla 7 puan. Yarın belki kazanacaklar ya da bu gece işte 10 puana çıkacak. Buna takılmayın, 2 maç fazlasıyla 10 puan olacak. Önümüzde bir Türkiye Kupası ve bir Türkiye Ligi var. Hala kazanabileceğimiz. Ama tabii ki bu akşam üzüntümüzü, belki yarın üzüntümüzü yaşayacağız ama hayat devam edecek bizler için.
Yani bu sezon özelinde <clears throat> bir sezon başı Lille maçı.
Bu daha kırıcı, daha üzücü ya.
Daha yani katılıyorum ya.
Yani bu çok getirdik yani.
Ya bu çok geldi abi. Bu çok geldi ya bu maç.
Bir de şöyle 3-1'e çevirdin. 2-0'a kaçırdıklarım var. Normal sürede geçebilirdin. 120 dakikada geçebilirdin. Olmadı. Diyorum ya kaderden öteye köy yok demek. Hayırlısı böyleymiş. Yapacak da çok bir şey yok.
Yani hikayesi bakımından çok güçlü hikaye abi, onu söyleyeyim.
Konuşacak da çok. Güçlü hikaye.
Yani 3-1 sonuç itibariyle artık tur çok zor ama geliyorsun 2-0'ı buluyorsun. Atabilecek noktaya geliyorsun. Yani şöyle abi, o son bölümde En-Nesyri falan abi hani maçı almıştı Fenerbahçe, ben sana söyleyeyim.
Ya bugün En-Nesyri yoktu maçta. Bir türlü o aradığımız En-Nesyri yoktu.
En son pozisyonu hatırla çıkmadan önce.
Evet, bir tane de orada kaçırdı en son.
Çok net bir pozisyondu.
Abi diyecek bir şey yok.
Vallahi hakikaten çok şey oldu ya.
Yaz kırıyor insanı.
Bir mod düşürüyor yani.
Düşürür normal. Ya bunun ama işte uzun sürmemesi gerekiyor. Çünkü bu pazar gününe sirayet ederse tehlikeli. Çünkü elimizde çok güçlü tutunduğumuz bir lig var. Çünkü Fenerbahçe bugün şunu gösterdi. Fenerbahçe en zor durumlarda bile maç kazanabiliyor. Demek ki onun için ligde bu takım bundan sonra geri kalan tüm maçlarını kazanabilecek güce, oyun gücüne de sahip. Bireysel oyuncu kalitesine de sahip. Bugün işte Mert Müldür sakatlandı. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Daha Talisca gelecek. Bugün bence kötülerden bir tanesi Talisca ama gelecek. Geliyor. Fizik gücü yükseldikçe daha iyi olacak. İşte artık ligde Oğuz Aydın'ımız var. Müthiş bir Kostić var. Allah nazarlardan esirgesin. Biz iyi takımız ya. Ben onu gördüm. Ben bugün bir daha söylüyorum. Ben Fenerbahçe ile gurur duyuyorum bugün oynadıkları oyunla. Aldıkları skorla. Penaltılar biraz da şans işi. Yani
Öyledir abi.
çok sevdiğim bir şey ama Rus rulete dönüyor işte yani. Birileri atıyor, birileri kaçırıyor penaltılarda. İşte yani dün Atletico Madrid'de işte Julian Alvarez'in iki ayağı birbirine çarpmasa başka bir hikayede elendi. Belki bu kupanın en büyük favorisi Liverpool elendi penaltılarla. Eleniyor. Penaltılar tamamen şansa bırakıyorsun işi. İşte diyorum zamanda yani yaşı tutanlara da Roberto Baggio gibi İtalya'nın belki en efsane futbolcusu. 92 mi 94 mi 94 Dünya Kupası olması lazım. Penaltıyı Brezilya maçında penaltıyı finalde üstten avuta attı. Hem de 3-4 metre yukarı vurdu yani topu. Oluyor yani.
Ya burada biraz şöyle de bir durum var Murat Aşık. Yani Fenerbahçe bugün 90'da geçmeyi bence hak etmişti. 120'de de bence hak eden takımdan şöyle olur abi.
Evet.
Yani kötü oynarsın, bir denk gelir, bir şey olur, bir şekilde oraya getirirsin dersin.
Ben maç planının da her şeyin de 4-4'lük olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Zaten 4-4'lük olmasa bugün bir Avrupa deplasmanında 2-0 kazanamazsın maçı. Bugün maçı Fenerbahçe 2-0 kazandı normalde. Ama olmadı. Yetmedi. İşte hep diyorum Kadıköy'deki maça buraya yanalım. Benim yanacağım maç buradaki maç. Ya buradaki maç 3-1 değil 2-1 bitse biz belki bugün güle oynaya tur atlayacaktık. 1-1 bitse hakeza. Yani biz burada aldığımız yüksek riskin cezasını çektik bugün maalesef. Ya penaltılara giderek yoksa biz oyunu döndürdük. Ya, ama ben penaltılardan da korkuyordum açıkçası. Yani oralarda biz iyi değiliz penaltılarda ya. Oralarda bir sıkıntımız var. Yani Sevilla'dan beri penaltılarda yani bir Sevilla'da iyiydi penaltılar. Ondan sonra olmadı bir türlü. Dikiş tutmadı penaltılara Fenerbahçe. Varsa da hatırlamıyorum.
Diyecek bir şey yok. Hem tebrik ediyoruz Fenerbahçe futbol takımını hem de geçmiş olsun. Sağ salim dönsünler ülkeye. Pazar günü sıfırdan yeni bir sayfa açıp kalan işte 11 maç kaldı galiba ligde, yanlış bilmiyorsam. 11 mi 12 mi kaç maç kaldıysa artık. Hepsi de Fenerbahçe 3 puan alacak. Ondan sonra da bakacak kaderine. Kupada da Türkiye Kupası'nı da hedefleyecek. Diyorum ya, buraya takılıp kalmamak şu anda kilit dedik ya, mesela bu maçın kilidi sakin kalmaktı. Şu dakikadan sonra Fenerbahçe takımının yapması gereken buraya takılı kalmamak. Tabii ki bu akşam üzülecekler. Kahredecekler belki. Onu niye oraya vurdum, öbürünü niye oraya vurdum, ah şu topu şu tarafa dürtseydim diyecekler ama yarın uyandıklarında bunların hepsini unutmaları gerekiyor çünkü. Ha bu arada Fenerbahçe takımı çok tecrübeli bir takım. Bunu unutabileceği için bu oyuncular bu kadrodalar. Bunu unutabilecek kalitede kariyerleri olduğu için buradalar. Özellikle bu yüksek kariyerlerin diğer gençlere bu kafayı kaldırmada yardımcı olmalarını bekliyorum. Olacaklardır da zaten. Onun için kaybedilen bir şey yok. Avrupa'da elendik sadece. Yoksa Türkiye'de yani bazı öyle bir algı var ki rakibin oluşturduğu sanki Fenerbahçe Türkiye'de yara almış gibi. Türkiye'de bir yara almadık biz. Hatta bence bugünkü skordan sonra Türkiye'de morallenebiliriz yani. Biz 3-1'i çevirdik orada gidip.
Vallahi bence ben açıkçası şöyle düşünüyorum abi. Yani Fenerbahçe bugün evet penaltılarla kaybetti ama çok açık ve çok samimi söylüyorum. Yani Fenerbahçe bugün evet turu kaybetti. Olur, penaltılar sonuç itibariyle %50 %50'dir. Atamadın. Ama Fenerbahçe bugün kazanmıştır. Ciddi söylüyorum. Kolay değildir. 3-1. Geri düşüyorsun.
50 bin İskoç taraftarının önünde Ibrox Park'ta.
Oraya gidiyorsun. Doğal olarak adamlar berabere kalsa 1-0 yenilse tura atlıyorlar ve sen sabırlı oyun oynuyorsun. İşi buraya getiriyorsun. Yine söylüyorum, Fenerbahçe 90. dakikanın sonunda da 120'nin sonunda da kazanmayı hak eden taraftı.
İşte her zaman hak eden kazanmıyor maalesef futbolda. Topun zaten o yüzden o top yuvarlak.
Olmadı. Olmadı.
Zaten hak eden kadar top kare falan olurdu.
Yapacak bir şey yok abi.
Köşeli olurdu yani. Topun yuvarlak olur. Hep diyor ya, top yuvarlak, her şey olabiliyor.
Yani bugün abi tek eleştirilecek nokta ne biliyor musun? Kadıköy'deki maçta Fenerbahçe'nin <clears throat>
O zaten. Aldı gereksiz risk.
yani en azından 2-1 ise 2-1'i tutalım yani.
Tabii. Ben o gün maç sonunda da söylemiştim.
En azından oydu. Evet.
Ya 2-1'i tutuyorsak 2-1'i tutalım. Tek farkla gelelim buraya. Çünkü deplasman golü yok. Yani sen buraya tek farkla gelsen 1-0 başlayacaksın maça.
Tabii.
Yani çevirmesi de kolay, psikolojisi de farklı. Ama artık işte ben hep söylüyorum, çok da severim. Olmuşla ölmüşe bir çare yok. Yani zamanı geri çeviremiyoruz artık.
Yapacak bir şey yok.
Ama önde kazanılabilecek şeyler var. Eğer biz bu olmuşa takılı kalırsak kazanılabilecek şeyleri de kaybedebiliriz. Onları kazanabilmek adına bunu unutmak gerekiyor. Diyorum ya, biz bile bu haldeysek o çocuklar ne halde şu anda? O soyunma odası. Ama diyorum burada görev tabii ki başkan, yönetim, hoca ama taraftara da çok büyük görev düşüyor. Pazar günü tekrar tekrar söylüyorum. Samsun maçında bu çocukları bağrımıza basmamız lazım. Çünkü her şeyi yaptılar sahada.
Şimdi Tadic'e yazanlarda da görüyorum. Çok tepki var.
Ya var normal. Şu an tepki olması mümkün değil. Ama Fred de kaçırdı. Mert Hakan da kaçırdı. Penaltı böyle bir şey. Ya ben hep aynı abi Roberto Baggio kaçırdı penaltı. Dünya Kupası finalinde kaçırdı ya. Hayat kariyerine tek kaçırdı penaltı. Bir tane penaltı kaçırdı Dünya Kupası finali. Vurdu. Taffarelli kaleci. 4-5 metre yukarıya vurdu topu. Oluyor bu penaltı öyle bir şey. Oraya bırakmamak lazım işte.
Bu arada ne olursa olsun bu penaltılar noktasına tam Tadic'in kaçırdıkları var ama Tadic topu eline aldığında ona güvenirsin abi.
Ya güvenirsin ama
O kadar da değil yani.
benim mantığım baktığımda futbola ben takımın birinci penaltısına ya birinci ya beşinci penaltı attırırım. Arada attırmam penaltı. Ya kader penaltılarını ona attırırım. Keşke Dzeko ile başlasaydık. Çünkü o da bir ağır stres. Şimdi ilk penaltı atmak da bir stres üstünde. Tam Tadic bununla baş edebilir ama o bir stres. Olmadı ya. Diyecek bir şey yok. Bu arada en iyi penaltıyı da Djiku attı. <laughs> Yani beklediklerinin dışında stoper olarak Djiku en iyi.
Aa, doğru. Doğru.
Fenerbahçe adına en iyi penaltıyı Djiku attı.
Ben Skriniar'dan da bekliyordum bir penaltı. Belki de atacaktı, bilemiyorum tabii.
Ya Kostić, Skriniar beklediğimiz adamlar. Ben de Kostić'ten de bekliyorum.
İrfan Can.
Ya İrfan Can'ın da penaltı atışları çok iyi değil. Ligde de kaçırmıştı en son. Ama Tadic de çok kaçırdı. Özellikle Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'ye gelene kadar çok penaltı kaçırmışlığı yoktu kariyerinde. Fenerbahçe çok fazla penaltı kaçırdı. Herhalde en can acıtıcısı bugün kaçırdıydı. Ve tabii Olympiakos maçında kaçırdıydı. Yani o iki penaltı bizi kırdı, üzdü. Yapacak bir şey yok ya, ne diyeyim şimdi. Çok da diyecek de bir şey yok. Gece artık saatte geç saat oldu. Saat 2. Konuşacak da çok halimde yok açıkçası yani.
Ya bu gecenin şeyi abi olmalıydı. Yani çok hakikaten şey oldu. Üzücü oldu Fenerbahçe işi.
Üzücü oldu. Kırıcı oldu. Kalp kırıcı oldu.
Oyun olarak da bu akşam Fenerbahçe kazanan taraftı. Maalesef olmadı.
Ben hepsini tek tek tebrik ediyorum. Takımı, hocayı. Her şey çok doğruydu. İlk maç ne kadar yanlışsa bugün her şey o kadar doğruydu Fenerbahçe'de.
Doğru.
Bundan sonra ben hayat boyu hiçbir zaman olmuş şeylere takılı kalmadım. Takılı kaldığımda hep mutsuz oldum çünkü. Onun için artık bu bitti yani. Yatacağız, kalkacağız sabah. Yeni bir gün. Yeni hedefler. İki tane hedef var, canlı duruyor önümüzde. Onun için ya şimdi Tadic'i kötülüyorsun. Tadic'le oynayacağım bundan sonra kalan 11 maçı da. Tadic kötülerken şimdi muhtemelen Talisca'ya kimse tepki göstermiyordur. Hiçbir şey yapmadı oynarken. Ya da atıyorum başka oyuncu Talisca'yı En-Nesyri de bugün hiçbir şey yapmadı. Evet, Tadic o penaltıyı kaçırdı. Şu anda hedef nokta tahtasında. Muhtemelen Mert Hakan'a da sallayacak. Ya işte hep sağ dışında hareket yapıyorsun ve penaltıyı atamadın. Ama böyle bir şey değil. Ya en çok o atmak istiyor penaltıyı içeriye. Olmadı diyecek. Ben bugün hiçbir oyuncuyu eleştirmeyeceğim ya. Eleştirmek, bugünün konusu eleştirmek değil. Belki birkaç gün sonra eleştiririm ama. Ya ama çok iyi performanslar vardı. Yani Kostić, Szymański, Yusuf, Skriniar, Mert Müldür, Amrabat.
Yusuf. Skriniar. Amrabat.
Ya çok iyi performans. Bunlar çok iyilerdi hakikaten.
Kötü de yoktu. Vasatlar vardı. Birbiriyle uyumsuzlar vardı. İlk kez beraber oynadıkları için. İrfan Can Eğribayat'ı da sayalım. Uzatmada çok kritik iki tane kurtarışı var.
Doğru. İyi bir penaltı çıkardı. Penaltılara çok yapacağı bir şey yoktu.
İyi penaltı. İki tane Çerni'nin bir şutu var. Bir tane daha bir şut var. İki tane çok Hacı'nın miydi? Bir tane daha var işte. İki tane şut. Ben tekrar hepsini tebrik ediyorum yani. Oynayan oynamayan tüm takımı tebrik ediyorum. Hiç ayırt etmiyorum.
Son bir şey söyleyeyim. Hızlıca sonrasında süper chatleri okuyalım. Ve yayını tamamlayacağız. Özellikle bugün yine söylüyorum. Fenerbahçe'nin bırakmadan biz bu turu geçebiliriz anlayışıyla sahada olması ve sonucu göstermesi bence çok değerliydi.
Yani Fenerbahçe vazgeçmeyen bir takım olduğunu gösterdi.
Bence de öyle.
Bu da önemli. İşte ben onun için mesela diyorum seneye de bu teknik adam bu kulübe devam etmeli. Çünkü bu adam bize oralarda bir şeyler yaptıracak. Bugün de onlar ilk maç bizi ne kadar üzdüyse ve şaşırttıysa beni bugün o kadar şaşırtmadı.
Doğru.
Tam beklediklerim oldu bugün. Bir Jose Mourinho takımı izledik sahada. Her şeyi çok doğru yaptı. Gerektiği yerde sakin, gerektiği yerde agresif. Pozisyonlar 19 şut attı bugün Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin iki maçta attığı toplam şut 40. Fenerbahçe bir Avrupa Kupası son 16 turun maçında iki maçta 40 şut attı rakip kaleye. Bir şey değil. Bu makara değil yani, şaka da değil. Olmadı, olmayabilir ya. Ya Liverpool elendi, Liverpool. Liverpool bugün bu sene herkes Şampiyonlar Ligi alacak diyordu. Elendi. Yapacak bir şey yok. Futbol böyle bir şey abi. Birileri eleniyor, birileri eliyor.
Öyle. Şeye geçeceğim. Süper chatlere geçeceğim. Muzaffer'e sözü bırakacağım. Maalesef bu akşam Fenerbahçe işi bitirme noktasına geldi. Kazandı bence birçok şey var. Yani bir tur gitti. Ya o üzücü tabii. Yani bugün Fenerbahçe'yi çeyrek finalde görecektik. Ve turun gittiği artık buradan dönmez denen yerden Fenerbahçe ayağa kalktı ve işi bitirmek üzereydi. Değerli tarafı bu.
Aynen.
Penaltıya gelince abi yapacak bir şey yok dediğim gibi yani. Yani şunu da söylemek istemiyorum abi. Hani o vursaydı bu vursaydı. O da faraz.
Ya tabii canım, ben söylemiyorum zaten. Zaten çalışılmıştır abi. Çalışılmama ihtimali var mı? Bu sonuçta penaltılar da bu işin içinde var.
Yok canım.
Demek ki bu oyuncu da bu 5 belirlenmiş. Ha belki Szymański vardı oyundan çıktığı için. Talisca vardı belki o 5'in içinde oyundan çıktığı için kullanılmadı. Yerlerine olanlar kullanıldı. Yoksa oyunda olsa maçı tamamlaması tabii ki Talisca da penaltıcılardan biri olurdu. Szymański de penaltıcılardan biri olurdu. Yani oyunla kalabilselerdi. Hatta belki Mert Müldür de olurdu. Ama abi diyorum hayırlısı buymuş. Her şerde bir hayır vardır diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu maç bitti.
Peki. Geçmiş olsun tekrar. Süper chatlerle devam edeceğiz.
Hazırım.
Söz Muzaffer'de.
Peki başlıyorum. Ali Yıldırım vardı, Okan Buruk var galiba demiş.
Bu devre maçın sonuna doğru herhalde.
Evet. Uğur Yücel, En-Nesyri bir dünya kaçırdı. Elimizdeki maçı verdik. Şaka gibi, niye geçen seneki tayfa atıyor? Penaltıyı Mert Hakan kaç maç oynadı da penaltıya gidiyor demiş. Ercan Sözbir, ben takımdan razıyım, top girmek istemedi demiş. Hakan Bey, takıma tebrikler. Romantik Fenerbahçelerin Tadic fantezisi biter inşallah. Şut çalım penaltı atamayan 10 numara yıldız nasıl olur? İnanılır gibi değil demiş. Turgay Çağlar, emekler bu kadar kolay çalınıyor işte, şikeci UEFA demiş.
Emre Öztürk, şu Tadiç'e bir yol verelim artık. Ölü Talisca bu Tadiç'ten iyi, emeklerine teşekkür edip yolları ayıralım. Şut çekerken sanki ruhunu teslim ediyor demiş. Furkan Bey, abi Galatasaraylıyım, 5 penaltının 3'ünü nasıl kaçırırsın ya? Bu oyunun eforun sonucu böyle olmamalıydı. Yazık, cidden üzüldüm. Tadiç'le olmaz demiş. Devam ediyorum.
Sen oku oku, ben bir şey olsa girerim araya.
Fatih Dere, Nesyri atamayınca kısmet kapalı olduğu belli oldu demiş. Halil İbrahim Krelli, şans zaten sokağımıza uğramıyor da bari şu şanssızlıktan kurtulsak artık, bu düğün maçlarında Fenerbahçe'min kahrı bile güzel, orası ayrı, selamlar demiş. Devam ediyorum. Murat Şahin, 2 sezondur şut atamayan Tadiç neden bugün şut atıyor diye sormuş. Erkan Gürkan, kahrolmak üzülmek değil bu. Ölüm gibi bir şey bu. Bu tüm takıma verdikleri bu olağanüstü mücadele ve oyundan dolayı yürekten teşekkür ediyorum. Harikaydı demiş. Orçun Bey, ah be abi, ah be abi, çok iyiydik abi demiş. Emrah Tekel, hakemin vermediği penaltı bahis olabilir mi demiş.
Olabilir.
Ramazan Bey, Yusuf'un ceza sahasına driplingi nasıldı abi demiş. Orada hakikaten gol olacaktı az daha pozisyon.
Çok iyiydi. Orada tereddüt etmese belki de gol olacaktı. Bir sendeledi orada çünkü Yusuf.
İlk de vursaydı, evet, vurup vurmama arasında kaldı. Bünyamin Tan, Tadiç ve Dzeko'ya teşekkür edilmeli. Girdiklerinden itibaren özellikle Tadiç bir şey yapmadı. Penaltıyı yine kaçırdı. Emekleri için teşekkürler. Benim tek kızgınlığım Tadiç'e yine kritik bir maç, yine sahada yok. Sağlık olsun demiş. Devam ediyorum. Nerede kalmıştım? Çok affedersin. İbrahim Ethem Öztürk, 120 dakika çok iyi planlanmış ama penaltılar hiç düşünülmemiş. Büyük takımsan bu maçı buraya getirdiysen işi bitireceksin, kader falan demeyin demiş. Murat Şahin, Serkan Tekin gibi karaktersizin sözlerini dinlediniz mi? Fenerbahçe oynamadı, Kadıköy'de maçı bıraktı diyor. Terbiyesiz bir yerlere yaranmaya çalışıyor.
Serkan Tekin kim ki ya?
<clears throat> Bilmiyorum ben de.
Kim o? Tanımıyorum ben.
Erkan Gürkan, Murat abi dünkü Atletico Madrid maçı gibi oldu. Futbolun bütün doğrularını yaptık ama şanssızlık peşimizi bırakmadı. Sağlık olsun, ayağa kalkma vakti bu gece. Erhan Özcan, takımla hocayla gurur duydum Murat kardeşim. Yarın Fenerium'dan minimum 5 forma alacağım. Gerçek sevdalılar kötü gün dostudur. Bu maçın ahı vahı olmaz, sonuna kadar mücadele ettik, artık önümüze bakacağız. Teşekkürler Fenerbahçem demiş. Can Esmer, kırgınlık olmadan Tadiç'le vedalaşalım. Hepsinin yüreğine sağlık, 120 dakikalık oyun ligde de yansısın, sıkıntı yok. Pazar Kadıköy'de son sürat devam demiş. Ersin Aşık, sadece gurur duyuyorum. İyi yayınlar abim demiş.
Teşekkürler.
Taha Özbekli, abi tişörtün linki var mı? İyi geceler demiş.
Atarız abi linkini.
Refik Bey, Mert Hakan ne işe yarıyor takımda anlamış değilim. İbrahim Ethem Öztürk, 40 şut 3 gol, bu normal mi sizce demiş. Top girmeyince girmiyor işte bazen. Gökhan Bey, Murat Bey bugün size eleştirmeyeceğim. Fenerbahçe çok kalpten oynadı. Tebrikler, izlerken imrendim demiş. Tuncay Bey, En-Nesyri küçük maçların adamıdır demiş. Burak Bey desteğini yollamış. Teşekkür ediyoruz.
Vedat Bey, en kötü gün bugünse bugün de en büyük Fenerbahçe. Yakup Börekçioğlu, her şeyin hayırlısı, tüm takımın emeğine sağlık, iyi yayınlar, lig ve kupayı alacağız, iyi yayınlar demiş. Burak Bey, bu maçı Mourinho verdi, bu kadro kimse kolay bulamaz, yok artık diyorum. Ahmet Yalçın, bugün Fenerbahçe'nin yenilmesini isteyenler bile bu futbolu tebrik etti. Elendik, boynumuz dik dönüyoruz. Ömer Bey, Mourinho sallayanlar haberiniz olsun, parayı Yusuf'tan çıkardı 30 milyon euro, futbol bir yerde şans içi, pazara odaklanın, daha hiçbir şey bitmiş değil.
30'a 30 milyona vermeyecek Fenerbahçe Yusuf, onu söyleyeyim de.
Peki. Semih Bey, Murat abi bu gece sadece şansa ihtiyacımız vardı, yine yanımızda değildi. Şanssız çalışamayız, ne yapmamız lazım? Gerçekten artık aklımı kaçırmak üzereyim. Konu buraya ne zaman gelse sonuç hep aynı oluyor. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Sevgili Semih, yani çok girmek istemiyorum oraya ama tek yapacağımız şey, kalan iki tane hedef var. Bu takım iki hedefi de başarabilecek, o iki hedefe de ulaşabilecek güçte. Pazar günü itibariyle bu takıma desteğimizi eskiden birse 2-3 yapmamız lazım. Çünkü hak ediyorlar. Her şeyi bugün yaptılar. Şurada deminden beri duyuyorum onu gönderelim, buna yol verelim falan. Hiçbiriyle aynı fikirde değilim. Hele bugün bunu konuşmanın hiç günü değil. İyi gün taraftarlarına selam olsun. Zaten çoğunluk benim gibi düşünüyor. Onu da görüyorum, çok da mutluyum. Çünkü Fenerbahçe taraftarının orijini budur. Fenerbahçe taraftarı zor günde takımına sahip çıkar. Onu at, bunu sat, onu gönder, bunu şutla falan. Ya tabii ki sizin görüşünüzdür. Ben saygı duyuyorum ama hiçbiriniz aynı fikirde değilim. Çok üzgünüm. Benim de var. Şu gitsin, bu gitsin ama yeri bu değil. Bugün değil yani. Böyle bir mücadeleden sonra o gitsin, bu gitsin. Bu bir takım oyunu futbol. Ha, tenis olur bu. O gitsin, onu gönderin, yerine bunu. Bu takım oyunu. Takım olarak oynanıyor. Jose Mourinho'nun varsa takımdan eğer bir tasarrufu göndermek istediği oyuncular zaten gönderir.
Hı hı.
Ama yani bugün böyle bir maçın sonunda bugün sahada ter dökmüş, o formayı ıslatmış hiçbir oyuncu için ben bugün gitsin, yarın dönsün. Ben sadece Samsun maçına gideceğim. Gırtlağımdan gelen ve ellerimden gelen alkışımla her türlü desteği yapacağım. Evet, yarın ben de Fenerium'dan alışveriş yapacağım. Hem kendim hem çocuklarıma. Çünkü Fenerbahçe bunu hak ediyor.
Peki. Murat Şahin, Serkan Tekin TRT Spor'da şu an canlı yayında. Bilmiyoruz, takip edemiyoruz.
Tanımıyorum, gerçekten bilmiyorum. Yani şu anda bizim etrafımızda bir şey de yok. Televizyon da yok.
Evet.
Stüdyodayız.
Son süper chat. İlhan Bey, maçın uzatmalara gitmesi halinde yani koşullu olarak pazar günkü maç için erteleme talebinde bulunabilir miydi?
Olmaz.
Milli maç haftası olması da var demiş.
Milli maç haftası olduğu için zaten pazartesi maçı olmuyor. Pazar kapatılıyor maçlar. Gerek yok, biz onu başka takımlar yapıyor. Biz çıkar oynarız pazar akşamı, bir şey olmaz.
Peki abi, ağzına sağlık, var mı eklemek istediğin?
Senin de ağzına sağlık. İzleyicilerimize teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz herkese. Sağ olsunlar, eksik bırakmadılar. İyi geceler dileyelim o zaman.
İyi geceler herkese.